Sevgili dostlar, herkese tekrardan merhabalar. Y K T V'nin zorlu şartlar altındaki mücadeleleri devam ediyor. Bugün başımıza gelen olay, lastiğimiz patladı. Şu şekilde sizlere gösterelim. Traktörümüzün arka lastiğine daha önceden kesilmiş, kurumuş bir kazık tam bu noktadan batmak suretiyle lastiğimizin havasına aniden inmiş olan lastiğimizin havası neticesinde traktörümüz bu şekilde olduğu yerde kaldı. Lastikçi çağırdık, yaklaşık bir saat sonra burada olacağını belirtti. Ve biz de bu esnada neler yapabiliriz onu konuşuyoruz, onu istişare ediyoruz. Odun sarıyorduk değerli izleyenler. Yine kesim sahalarındayız. Orman Bölge Müdürlüğümüzün bizlere vermiş olduğu izinli sahalarda milli servetimize katkı için yapmış olduğumuz bu çalışmalarda başımıza ilginç olaylar gelmeye devam ediyor. Dileriz bu son olur. Daha fazla bu şekilde maddi ve manevi olarak zarara uğrayan, uğratan sebeplerle, olaylarla karşılaşmayız. Tabii ki canımıza gelmesin. Mal da canın yongasıdır diyerek sizlere bu olayı göstermek istedik. Kıymetli dostlarımız, patlayan lastiğimizin iç lastik kısmı, kazık iç lastiği bu şekilde yarmış. Hatta arka kısmından dahi çıkmış. Yani bu iç lastik artık işe yaramaz vaziyette. Bu iç lastik komple değişti. Yenisi altı yüz lira civarındaymış. üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihi itibariyle. Dış lastiğimiz de işe yaramaz vaziyette. Şu şekilde gösterelim. Kazığın girmiş olduğu nokta. Artık bu lastik işe yaramaz. Geri dönüşümden başka hiçbir işe yaramaz. Tam olarak şu noktadaydık değerli izleyenler. Bu noktadaydık. Kırılmış vaziyette. Ya burada yaklaşık olarak on iki santimetre uzunluğunda bir kazık vardı. İşimizi burada aksatan bir durum söz konusu ortaya çıktı.